Faiz oranımızı, indirim oranımızı ve süreyi hesapladığımızda, e, formülü yerine koyduğumuzda hesaplamalarımızı yapacağız. Şimdi burada genel indirim oranı yüzde elli. Yani düz şirketler için yüzde elli. yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı yasayla getirilen bir düzenleme var. İlave düzenleme burada. Nakdi sermaye eğer yurt dışı kaynaklıysa, yurt dışından getiriliyorsa yüzde yetmiş beşe çıkartıyoruz. İlave yirmi beş puanımız var. Şirketimiz borsada işlem görüyorsa, halka açılma oranı yüzde elliden fazlaysa bu oran yüzde yüz, yüzde elliden az ise yüzde yetmiş beş. Bu nakdi sermaye artışını yatırım teşvik belgesi kapsamında yatırımda kullandığınız takdirde ilavede yüzde yirmi beş bu oranları artırabiliyoruz. Kimler yararlanamaz bundan? Gelirlerinin yüzde yirmi beşinden fazlası faiz gelirleri, e, kira, lisans gibi menkul kıymet satış gelirlerinden, yani pasif nitelikli gelirlerden oluşuyorsa o şirket bundan yararlanamıyor. Aktif toplamının yüzde elli ve yukarısında işte bağlı ortaklık, iştirakler gibi yatırımlara, e, başka ortaklıklarda varsa yararlanamıyoruz. Yine artırılan sermayeyi başka şirketlere kredi olarak kullandırıyorsak yararlanamıyoruz. Bir kısıtlaması daha var. Sermayemizi artırdık. Artırmış olduğumuz bu nakdi sermayenin bir kısmını arsa ya da araziye değerlendiriyorsak, orada bir yatırımda bulunuyorsak, o yatırıma isabet edilen tutarı indirim konusu yapamıyoruz. Diğer kullandığımızı indirimini kullanabiliyoruz. Bir örnekten gidersek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şimdi yirmi iki on iki iki bin yirmi tarihli genel kurul kararı ile bir şirket sermayesini beş yüz bin lira artırmaya karar vermiş. Bu tutarın dörtte birini yirmi dokuz on iki iki bin yirmi tarihinde ödemiş banka hesabına. Sonra kalanı da bu genel kurul kararı on üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde ticaret sicilinde tescil edilmiş. Hani demiştik ya, tescilden önce ödeniyorsa tescil tarihini dikkate alacağız diye. Tescilden sonra ödenenler ödeme tarihini dikkate alıyoruz. Kalan üç yüz yetmiş beş bin lirayı da yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi birde ortaklarca banka hesabına yatırmış olduk. Bu şirketin indirim oranımız yüzde elli, genel bir şirket. Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu iki bin yirmi bir yılının son açıkladığı oran yüzde yirmi dört nokta elli iki olduğu için bunu hesapladığımızda beş yüz bin lira, yüzde yirmi dört nokta elli iki, yüzde elli idi indirim oranımız. Ben bunu ne kadar kullanmış oldum? on iki ay. iki bin yirmide genel kurul yaptık. Ama ödemesini de yaptık. Nakit sermaye artışı tescil ne zaman oldu? Ocak, on üç Ocak'ta. O halde Ocak ayında dikkate alıyorum. Bu ödemeler veya tescil ayın son günü olsa bile otuz bir Ocak olsaydı Ocak ayını yine tam olarak hesaplayabilecektik.
Ağustos olsaydı, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık beş ay. Bulduğumuz tutarı on ikiye bölüp beş ile çarpacaktık. Bu ilk yılla ilgili olan hesaplama. Seneye ne yapacak bu mükellef? on iki ay. Oran yüzde otuz mu çıktı? Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu oran. Bu hesaplamayı yüzde otuz oranıyla yapacağız. Peki bu beş yüz bin lirayla sınırlı mı? Hani amortisman hesaplar gibi. beş yüz bin lirayı tamamladık, indirdik, indirdik, bitiyor mu? Yok. Bu oran Cumhurbaşkanınca sıfıra indirilinceye kadar bu indirimden her daim yararlanmaya devam edeceğiz. Her yıl bundan yararlanabileceğiz. Uygulama nasıl oluyor? Nakit sermaye artışlarını bankaya yatırıyoruz ya. Banka ekstresi ya da makbuzunu, ıslak imza alıyoruz. Kurumlar vergisi beyannamesini verdiğimiz tarihe kadar idareye veriyoruz. Ayrıca kurumlar vergisi beyannamesinde bir bölümü var. Orada da bu bilgileri doldurarak bu müesseseden yararlanmış oluyoruz. Çok zor bir uygulama değil. Yapılabilir, takip edilebilir, fayda, katkı yapabileceğimiz bir model. Yapmaya çalışalım, yoksa komşunun muhasebesi devreye girebiliyor. Buyurun. Süre yok. Süre yok. Bu yüzde elli oranı, yüzde yirmi oranı sıfıra ininceye kadar bundan yararlanabiliyoruz. Sonu yok. İkinci bir emre kadar dedi Melih Başkanım.
Sayın Hocam, teşvik belgeli olan sermaye artışlarıyla ilgili yüzde yirmi beş aralık uygulanabiliyor.
Bir daha alayım.
Teşvik belgeli yatırımlarla ilgili olarak sermaye artışı gerçekleştiriliyorsa buradan yüzde yirmi beş olarak artırılabiliyor.
Söylemiştim üstadım. İlave yüzde yirmi beş. Evet.
Peki teşvik belgesiyle ilgili süreç tamamlandıktan sonra bu yüzde artı yüzde yirmi beşi uygulanmaya devam edilecek mi? Sermaye artışı ile ilgili ileriki yıllarda diyelim ki
Artırılan sermayenin diyor yatırım teşvik belgesinde kullanılan kısmı.
tamamını kullandığını varsayalım.
Evet. Ee,
Ondan sonraki yıllardaki uygulama nasıl olacak? Yüzde yirmi beş artırılarak mı uygulanacak?
evet. Tıkandım başkanım. Güzel bir soru. Ee, hani daha sonra sermaye azaltımına gittiğimizde azalttığımız kısma isabet eden kısmı artık hesaplayamıyoruz. Mantık yürütmeye çalışacağım şimdi. Ee, arsa arazide kullanırsak kullandığımız kısımda yararlanamıyoruz. Ama genel olarak bunu bir sonu olmadığına göre, aldık sermaye nakden kullandığımıza göre, nerede kullandığımızın önemi yok, hala kullanmaya devam ediyorsak ben yatırım teşvik belgesi kapsamında devam eder diye düşünüyorum.
Teşvik belgesinin
Yani açıklarda
Evet. O oranda, o oranda, evet, o oran devam eder. Yani yüzde yüz yirmi beş bile kullanma ihtimali var. Borsada işlem görüyorsanız yüz, yüzde yüzdü, ilave yüzde yirmi beş, yüzde
Onlarda, onlarda devamlılık var da bu olayda devamlılık yok. Yani oradan sor-, sorun orada çıkıyor yani.
ama yatırım yapmışsınız ve o yat-, yaptığınız makinelere ne yapmışsanız fabrikanızda hala üretmeye devam ediyorsunuz. Aslında bu nedir biliyor musunuz? Yani şirketlerin öz kaynaklarını kuvvetlendirmek, yatırımcı parasını başka bir yerde değerlendirip para kazanırken, kazanabilecekken getiriyor parasını şirkete yatırdığına göre alternatif bir, e, maliyet deriz yani işe, işverenlere bu anlamda bir teşvik, e, bir ödül gibi düşünün.
Halim Bey,
Buyurun efendim.
ortaklar hesabındaki üç yüz otuz bini orta e, şirket öder. İki gün sonra da nakdi sermaye artırımından.
Evet. Aslında var slaytımda ama hatırlattınız. Tamam. E, şöyle söyleyelim. Burada faydalanabilmek için nakdi sermaye artışı olması gerekiyor. Hatta sermaye artışından önce sermaye avansı niteliğinde bir giriş sağlamışsanız kayıtlarınıza, ilgili takvim yılının sonuna kadar sermaye ilave etmek, tescil ettirmek şartıyla sermaye avansları üzerinden de bu indirimden yararlanabiliyoruz. Ama ortaklardan borç almak, dışarıdan kredi kullanarak bu sermaye artışına gitmek gibi, e, kullanım yasağımız var. Şirket ortaklarının nakden yapmış olduğu sermaye artışı olarak değerlendireceğiz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Peki sermayenin tamamının ilgili yılda ödenmesi mi lazım? Mesela yarısını iki, ör- verdiğiniz örnekte bir kısmını iki bin yirmi birde ödedi, bir kısmını iki bin yirmi üçte.
İlgili şirket beş yüz bin liranın üç yüz yetmiş beş bin lirasını iki bin yirmi birde değil de iki bin yirmi ikinin Şubat ayında ödemiş olaydı. yüzde yirmi beşi olan bölümünü iki bin yirmi birde hesaplayacaktım.
Onun üzerinden hesaplayacağım.
Sonra iki bin yirmi ikiye geldiğimde ilave olan üç yüz yetmiş beş bin liranın on ikide on birini Şubat ayı olduğu için tekrar devreye alacaktım. iki bin yirmi üçten itibaren tamamı üzerinden yine indirime devam edecek idim.
Yani sermaye ödendikçe eklenecek sadece.
Tescilden önce ödenmişse tescil tarihinden itibaren, tescilden sonra ödenenler ödeme tarihinden itibaren bu hesapları yapacağız.
Evet, güzel bir düzenleme, yani bu biraz eksik Sayın Genel Başkanım. Şüpheli alacak karşılığı ayırırken biliyorsunuz bazı kuralları vardı. Bir de dava ve icra masraflarını değmeyecek küçük alacaklar için yazılı birden fazla istiyorduk. Alamazsak karşılık ayırabiliyorduk. Ama bu dava ve icra masrafı değmeyecek alacağın boyutunu bilemiyorduk. Kimine göre değişiyordu. Netleştirdiler. Bu küçük alacaklarla ilgili iki bin yirmi bir yılı için üç bin lira, iki bin yirmi ikide dört bin lira. Bu tutardan az olanları yazıyla birden fazla istediğimiz takdirde karşılık gideri ayırabileceğiz. İkinci güzel bir düzenleme. Önceden biliyorsunuz işletme esasına göre defter tutanlar sadece değersiz alacaklarını gider yazabiliyorlardı. Şüpheli alacak karşılığı ayıramıyorlardı. Şimdi artık bunlar da işletme defterlerinin gider tarafına gider yazarak şüpheli hale geldiğinde, şüpheli alacak şartları haiz olduğu takdirde gider yazabileceğiz. Eğer daha sonra tahsil edersek, tahsil ettiğimizde de yine işletme defterinin gelir tarafına kayıt altına alarak işletme defteri esasına göre defter tutanlarda şüpheli alacak karşılığı ayırma imkanı geldi. Ama yurt dışındaki alacaklarla ilgili herhangi bir düzenleme yok. Yani bu rakamlar oraya göre mümkün değil. Yani Almanya'da bir dava açmaya kalksanız e, rakamlar çok yüksek, maliyet çok yüksek. Onunla ilgili bir düzenleme henüz yok.
Yurt dışı alacaklarda karşılık ayırmak için e, özel bir şey var mı hocam?
Özel bir şey şu, yurt dışında dava açılmış olması gerekiyor. Açılan davanın da oradaki e, konsolosluk aracılığıyla onaylatarak ancak o, şart, o şartlarda karşılık ayırabiliyoruz.
Konsolosluk onayına ihtiyaç var.
Evet, yani mutlaka e, yurt dışında ilk eskiden hatırlarım, Türkiye'de dava açma, takip etme şartı ararlardı. Yurt dışından alacaklar bile, ama değişti. Yurt dışından e, bu takip ediliyor. Şimdi yine güzel bir düzenleme, vergiye uyumlu mükelleflere getirilmiş olan biliyorsunuz bir yüzde beşlik indirimimiz vardı. Çok tereddüt yaşıyorduk, çekiniyorduk bunu uygulamaya. Neden? Ben iki bin yirmi bir yılının beyannamesini vereceğim şimdi Mart ayında veya kurumlar vergisini vereceğim. İlerleyen yıllarda iki sene sonra iki bin yirmi bir yılına geriye dönük bir cezalı tarhiyat yapıldığı takdirde benim bu indirimimi gecikmeli olarak benden isteniyordu. Hatta, e, şu an yararlanırken bile henüz kesinleşmemiş bir tarhiyat da olabiliyordu. Kesinleşmemiş tarhiyattan dolayı bile ben indirimden yararlanamıyordum. Mart ayında, Nisan ayında uyumlu mükellef olarak indirimden yararlanmak istediğim takdirde henüz kesinleşmemiş olan tarhiyatlarım olsa bile ben indirimden yararlanacağım.
Daha sonra kesinleştiği takdirde de benden istemeyecekler. Onun için bu bizim camiamızı rahatlatan bir uygulama. Tek tedirgin oluyordu meslektaşlarım. Yaparsam, yarınlarda bir şey olursa geriye dönük mükellefin başı ağrır, şu olur diye bir tedirginlik vardı. Burada bir iyileştirme var. Hatta diyor kesinleşmiş olsa bile cezalı tarhiyat bir oran getirdi. iki bin yirmi bir yılı için bir buçuk milyon, iki bin yirmi iki için iki milyon, bunun yüzde biri olan iki bin yirmi birde on beş bin lira, iki bin yirmi ikide yirmi bin lira cezalı tarhiyat bu rakamların kesinleşse bile altındaysa ben yine uyumlu mükellef olarak bu indirimden yararlanabileceğim. İhlal sayılmayacak. Ee, yine bir bir iki bin yirmi ikiden itibaren yürürlüğe giren yeni bir düzenlememiz var. İşte çok moda oldu TikToker'lar, Facebook, e, YouTuber'lar, blogger'lar, sosyal medyada içerik üretenler, akıllı telefonlarla program yapanlar. Bunlara bir başka vergileme modeline geçildi. Deniyor ki siz bu işle uğraşıyorsanız gidin vergi dairesinden bir esnaf muaflığı belgesi alın. O belgeyle Türkiye'deki bir bankada bir hesap açın. Burada size ödeme yapıldığı takdirde banka kaynağında bir hemen yüzde on beş stopaj yapıyor. Siz paranızı alıyorsunuz. Ama bunun için özel bir hesap açmamız gerekiyor. Bu şekilde bir vergilendirme getirildi. Çok böyle küçük küçük meblağlarla bu işleri yapanlar da var. Büyük paralar kazananlar da var. Gereksiz bir iş yükü getirecekti bunlara hepsine bir mükellefiyet tesis ettirilmesi durumunda. Böyle bir düzenlemeye gidildi. Ama çok daha fazla para kazananlar var deniyor. Onlar için de şöyle bir düzenleme var bu uygulamada. Gelir vergisi kanunun dördüncü dilimi olan iki bin yirmi ikide sekiz yüz seksen bin lira. Bu kişinin sekiz yüz seksen bin liradan fazla bir geliri olması durumunda bunlar gelir vergisi beyannamesi verecekler. Hesaplanan vergiden bankanın kesmiş olduğu vergi düşülecek. O şekilde beyannamesini verecekler. Ama mükellefiyet tesis edilmelerine gerek kalmadı bu kişilerin.
O şeyde onunla ilgili katma değer vergisi de mahkeme kararı var. Ee, istemiyor. Sadece gelir vergisi.
Başkanım bu yeni bir düzenleme. Aynen nasıl ki basit usuldeki mükellefler artık beyanname vermeyecek, zorunlu olmaktan çıktı. Bunlarda da aynı durum. Ee, bunların, e, vermiş olduğu hizmetler ayrıca K D V'den istisna edildi. Yani düzenleme.
Mahkeme kaldırıyor yani.
Evet. Yani daha yeni, ne çabuk mahkemeleştiler. Bir bir iki bin eski.
Eski yapmışlar.
Anladım. Evet, sekiz yüz seksen bin lirayı aşarsa beyanname vereceğiz. Ee, bu yatırım teşvik...
Çok saçma.
Evet başkanım ya.
Eskiden şimdi e, biraz bir şey söyleyeceğim. Neyse oraya geldiğimde söyleyeyim başkanım. Yatırım teşvik belgesi kapsamında bir e, harcama yapıyorsanız devlet diyordu ki bize, senin yapmış olduğun yatırımın bir kısmını ben karşılamak istiyorum. Ve bu karşıladığım kısmı da sana para olarak değil, senden alacağım vergiden düşerek senin yatırımına katkıda bulunmak istiyorum. Bu şekilde edilen kazançlar kurumlar vergisinden belli oranlarda, belli tutarlarda istisnası vardı. Sadece kurumlar vergisini almayarak bunu telafi ediyordu. Şimdi bir düzenleme geldi. Katma değer vergisi ve Ö T V hariç diğer vergi borçlarınızdan da mahsup edebilirsiniz, terk, e, düşebilirsiniz diye bir düzenleme geldi. Şöyle kısaca bir hatırlayalım bu nasıl bir şeydi. Türkiye'de biliyorsunuz altı bölge var. Her bölgede farklı oranlar kullanılıyor. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü. Benim örneğim üçüncü bölge. Eğer siz üçüncü bölgedeyseniz, bir yatırım yapıyorsanız devlet bize bu yatırımınızın yüzde yirmi beşini ben karşılıyorum diyordu. Ama yanlış hatırlamıyorsam otuz bir on iki iki bin yirmi ikinin sonuna kadar bu orana her birine yüzde on beş ilave geldi. Yani bu yıl yapacağınız harcamanıza yüzde kırkını ben katkı yapacağım düzenlemesi geldi. Her birine yüzde on beş geldi. Yine önceki uygulamada ben sizin iki bin yirmi ikide kurumlar vergisi oranı yüzde yirmi üç ya. Bu kurumlar vergisi oranından yüzde altmış bir indirim yapıyordum. Haliyle indirimli kurumlar vergisi oranı ne olurdu bunun için? dokuz nokta iki. Ama yine aynı süreyle sınırlı olmak üzere ben bu kurum, indirimli kurumlar vergisini sıfıra indiriyorum. Bulunan matrahtan kurumlar vergisini hesapla, tamamını düş. İlave bir kurumlar vergisi almayacağım diyordu. Şöyle bir örnekten gidelim. iki bin yirmi iki yılında otuz beş milyonluk bir harcama yapmış olalım. Yatırıma katkı oranımız ne olacak? yüzde kırk. Demek ki on dört milyon yatırıma katkı tutarına ulaşıyorum. Ama normalde tabii ki yetmiş beş milyonun, e, şöyle gidelim. Bu, bu firmanın iki bin yirmi iki yılının kurum kazancı üç milyon iki yüz yirmi beş bin lira olsun. Ne kadar vergi vermesi gerekiyor? yedi yüz kırk bir bin yedi yüz elli lira.
Biz bu dönem ne kadar faydalanabilecektik? on dört milyon değil mi? Eskiden olsaydı on milyon olacaktı ama şu anda yüzde kırk on dört milyona kadar. Demek ki ben on dört milyona kadar herhangi bir vergi vermeme gerek yok. Kurumlar vergisini eksik ödeyerek yatırımdan katkı oranımı almış olacağım. Şimdi bu düzenlemede şöyle bir sınır getirdi. Dedi ki senin bu devlet yatırıma katkı edilebilir tutarının yüzde onunu geçmeyecek bir sınır koydu. Birinci sınır bu. İkinci sınır, kurumlar vergisi düşüldükten sonraki gelecek yıllara devreden on dört milyonluk tutarımız, yedi yüz kırk bir bin lirasını almadık. Kaldı on üç milyon iki yüz elli sekiz bin lira. Bunun da yarısını geçmemek üzere ikinci sınırı koydu. Bu kad-, bu tutarların dedi hangisi küçükse bunu kurumlar vergisi beyannamesini verdiğiniz ikinci ay sonuna kadar, takip eden ikinci ay sonuna kadar dilekçeyle başvurursanız Ö T V, K D V hariç diğer borçlarınızdan da bunu indirebilirsiniz. Haliyle bu mükellef ne kadar sınırı oluyor? on dört milyonun yüzde onu olan bir milyon dört yüz bin liraya kadar diğer borçlarından mahsup edebilecek. Ama dedi, eskiler bilir, siz Ankara'yı ararsanız telefonda üç kontur düşerdi. Kars'ı ararsanız beş kontur düşerdi. Yurt dışını ararsanız daha fazla düşerdi ya. Bu modelde faydalanıyorsanız siz indirimli orana tabi kurumlar vergisi indiriminden alacağınızı başka vergi borçlarınızdan düşüyorsanız çift kontur düşeri dedi. O bir dört yüzü iki milyon sekiz yüz bin lira olarak alacağınızdan düşmüş oluyor. Nasıl?
Ne güzel bayağı
Yani çift kontür alması başkanımın, e, genel başkanımızın söylediği gibi saçma bir model. Yani bu mükellefin kur-, e, kurum kazancı altmış yedi milyon olsaydı, on dört milyon yatırıma katkı tutarım vardı ya, on dört milyon kurumlar vergisi vermemem için hangi matrahın tutarıdır on dört milyon? yüzde yirmi üçten terse gittiğinizde altmış milyon sekiz yüz altmış dokuz bin liranın yüzde yirmi üçü on dört milyon yapar. O halde ben tamamını düşecektim. altmış yediden altmışı düştükten sonra kalan rakamın ben kurumlar vergisini vereceğim. Bir seferde on dört milyonu yatırıma katkı tutarı olarak geri kazanmış olacak idim. Ee, başkanım, malumunuz artık vergi incelemeleri önceden mükellefin iş yerinde yapılması esastı. bir yedi iki bin yirmi ikiden itibaren yürürlüğe girecek bu madde. Artık incelemeler, incelemenin binasında, bünyesinde bu incelemeler yapılacak. Ha tabii ki bu sizin iş yerinizde yapılmaz anlamına gelmez. İnceleme elemanı talep etmesi halinde iş yerinizde de yapılabilir. Ama esas olarak artık vergi inceleme biriminde incelemeler yapılacak. Biz dilekçe verip incelemenin kendi iş yerimizde yapılmasını isteyemeyeceğiz artık. Ee, bir başka düzenleme, inceleme ne zaman başlardı? Mükellefin incelemeye başlama tutanağını imzaladığı tarihte başlardı. İmzadan imtina ettiği takdirde de tutanağın vergi dairesinin kayıtlarına intikal ettiği tarihten itibaren inceleme başlıyordu. Hatta o süreçte bazen değerlendirebiliyorduk, geriye dönük düzeltmeler, pişmanlıktan yararlanabiliyorduk. Bu değişti. Artık mükellefe inceleme yazısı gittiği anda, tebliğ edildiği tarihten itibaren inceleme başlamış oluyor. Gider pusulasında uygulamasında güzel bir düzenleme var. Kolaylaştırıcı bir düzenleme, çok yerinde bir düzenleme. Eğer diyor siz malın veya hizmetin bedelini bankalardan, P T T'den bunların aracılığıyla yapıyorsanız ödemesini, bunların düzenlemiş olduğu belgeler. Tüketicinin koruma kanunu kapsamında satın alıyoruz internet ortamında. Geri gönderiyoruz bazen beğenmediğimiz zaman. Satıcı firma ne yapması gerekiyor? Gider pusulasıyla alması gerekiyor, vergi mükellefi olmayarak iade yaptığım için. Sıkıntı oluyordu. Hatta genelde biliyorsunuz faturaların arkasında iade formu düzenliyordu, bu ıslak imzanın yerine geçsin diye. Onu da geri gönderiyorduk. Yine de satıcı firma bir gider pusulası düzenliyordu. O formu da arkasına işe, e, iliştiriyordu. Gider pusulasını düzenlemek zorunda kalıyorduk. Şimdi deniyor ki bu yapılan iadenin bedelini de bankalardan, P T T aracılığıyla yapıyorsanız, ayrıca kamu kurum kuruluşları var. Fatura düzenleme yetki durumları yok. Ama yapmış oldukları satış ya da hizmet teslimleri kendi bünyesinde kullanmış oldukları bir belgeler var. O belgelerde gider pusulası yerine geçecek. Yani siz bir mal ya da hizmet aldınız, ödemesini satıcı firma bankadan yapıyorsa ve bilgileri de itibar etmek üzere o dekontlar, o ödemeler gider pusulası yerine geçecek. Ama yine tabii ki bir düzenleme var. Önceki düzenlemede gider pusulasının düzenlenmesinin cezası azdı. Şimdi doğrudan doğruya bir fatura düzenlememişsiniz gibi özel usul cezaları kanuna konmuş oldu. Bu da e, yine bizleri e, bayağı rahatlattı.
Hocam gider pusulası ne? Bu konut ve taşıt araçlarında.
Gider pusula üstüne ödeme zorunluluğumuz var.
Şimdi şöyle, ikinci el satışlarda noter satışı da yapılıyordu. İdare ısrarla ayrıca gider pusulası düzenlememizi istiyordu.
İdare
Ama mahkemeler hayır, noter satışı tefsik edici belgedir deniyordu. Şart değildi ama biz hep müşterilerimize ya bizi, bizi de uğraştırma, bir gider pusulasıyla bunları al diyor idik. Düzenlememizi böyle yapıyorduk.
Hala diyor.
Şimdi ee, maliyet bedeli. Maliyet bedeli vergi kanunumuzda geniş bir tanıma, neyin maliyet olduğunu ayrı ayrı yazılmış oldu. Bunun için bazı harcamalarımızı ihtiyari olarak gider ya da maliyete atıyorduk. Ama bu düzenlemeden sonra tapu harçları, noter masrafları gibi harcamalarımızı artık gider yazamayacağız, maliyete ilave etmek zorundayız. Kanunda açık açık bunları saydığı için. Alış bedeli tebliğde vesaire karşımıza çıkıyordu sirkülerde, kanunda yoktu. Alış bedelinin tanımını da kanuna net bir şekilde konmuş oldu. Bilgisayar hükümetin satın alma bedelidir diye noktayı koymuş oldular. Bu cezaların tekerrürü nedeniyle e, bu Aralık ayında yayınlanan, pardon yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı yasala, kanuna, yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanuna gelen düzenleme. Valla Ekim ayı olması gerekiyor. Tam hatırlayamadım şu anda. yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı yasanın içerisinde var. E, cezaların tekerrürü halinde biliyorsunuz vergi ziyan cezası, özel cezaları yüzde elli, vergi ziyan cezalarında yüzde elli, usul cezalarında yüzde yirmi beş artırımlı uygulanır bir düzenlememiz vardı. Şöyle hale geldi. üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde on bin lira K D V yönünden kesinleşen vergi ziyan cezaları olsun. Vergi ziyan cezalarında beş yıl, usulsüzlük özel usul cezalarında iki yıl içerisinde tekrar bir suç işlediğimiz takdirde yüzde elli artırımlı uygulama yapılıyordu. Şöyle bir iyileşme geldi. Eski uygulamaya göre işte iki bin yirmide bir beş milyonluk bir cezamız olsun. beş milyonun yüzde elli artırılmış hali yedi buçuk milyon olacakken vergi ziyan cezası. Şimdi deniyor ki ilk düzenlenen cezanın tamamını aşmamak üzere yüzde elli. Yeni düzenlemede beş milyon on bin lira olarak kurtulacağız. Eski uygulamaya göre bir iyileştirme söz konusu. Peki son düzenlenecek olan cezadan önce birden fazla cezamız var ise ne olacak? Orada da diyor en yüksek olan yüz bin lirayı aşmamak üzere beş milyonun yüzde ellisini hesaplayıp vergide cezalarında tekerrürün yeni hali geldi. Şimdi ben yine e, evet enflasyon düzeltmesi otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine ertelendi. TÜRMOB'umuzun, odalarımızın yoğun girişimleri neticesinde.
Ama V U K'a eklenen bir düzenleme var. Geçici otuz ikinci madde. Hatta yedi bin iki yüz elli altı sayıyla e, ben biraz erken başladım. Az önceki cümlelerimi bir geri alıyorum. Şu konuları bitireyim. Ben oraya geldiğimi sandım. Şöyle söyleyelim. Amortisman ayrılmasına da bir düzenleme var. Gene bu da yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı yasayla geldi. Evet, kuralı koyuyordu idare. Hangi makinenin, hangi amortismana tabi sabit kıymetin faydalı ömrü neyse biz ona harfiyen uymak zorundaydık. Bir makinenin faydalı ömrü on sene ise on yıl olarak uygulamak zorundaydık. Kısaltamıyorduk, uzaltamıyorduk. Burada güzel bir düzenleme geldi. Deniyor ki faydalı ömrü on sene ise bir makinenin amortisman tabi sabit kıymetin, siz bunu yirmi sene olarak itfa edebilirsiniz. İki katı ama elli yılı geçmemek üzere. En fazla elli yılı geçecek. İki katını aşmamak üzere, e, yeniden hesaplama yapabilirsiniz. Ya da işletmede kullandığınız gün sayısına göre de amortisman hesaplaması yapabilirsiniz diye gelen bir ilave düzenleme.
Yeni aldığımız bu tarihten sonraki aldıklarımıza mı?
Evet.
Eskiler yine devam ediyor.
Tabii ki orada çünkü, e, biliyorsunuz eski kanuna göre uzatamıyorduk, kısaltamıyorduk.
Yeni aldığımız.
E, evet. Sadece normal amortismandan azalana, azalandan normale dönüşle ilgili kısıtlarımız vardı. Bunlar artık, e, devirbaşlarımızı, şimdi orada politika değiştiremiyoruz malumunuz.
Ama yine istersek faydalı ömrüne göre de ayırabiliriz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki faydalı ömrüne göre ayırıyorsunuz ya da süreyi iki katıyla çarpıp uzatabiliyorsunuz. Uzlaşmayla ilgili biliyorsunuz ilk zamanlar özel usulsüzlük ve usulsüzlük cezalarını sadece tarhiat öncesi uzlaşmalarda yararlanabiliyorduk. Tarhiat sonrası uzlaşmalarda uzlaşmadan özel usulsüzlük ve usul cezalarında indirim talep